Efendiler, bunu da arz ettikten sonra zamanımıza kısa bir atıf yapayım. Ve yanınızda kalem ile kağıt varsa kısa da bir not yazdırayım. Bir hadis-i şerifin metnini ve bulunduğu yeri yazdırayım. Bir senedir ki Amerika'da korkunç bir panik var İslam'a karşı. Amerikan Senatosu, Amerikan kamuoyu, Amerikan medyası, Amerikan televizyonları ve yayınları durmadan İslam'a karşı tedbir alınsın deyip duruyorlar. Bilhassa bir senedir çok yoğunlaştı. Niçin, niçin? Niye Amerika bu kadar tedirgin İslam'dan? Niye Bosna Hersek'te Müslümanların katledilmesine ses çıkarmıyorlar, aman susun, öldürsünler diyorlar? Niye Birleşmiş Milletler'den ses yok, tedbir yok, çare yok? Araştırdık. Amerika'ya gidip gelen arkadaşlarımız oldu. Tebliğ cemaatinden çok gidip gelenler oldu. Daha diğer arkadaşlar sorduk. Amerika'da bir panik başlamış. Hani Dünya Ticaret Merkezi'ne bir bomba atıldı da bunu Müslümanların üzerine attılar biliyorsunuz. Ömer Tilmesani'nin üzerine attılar, Mısırlı, büyük İslam alemi, iki gözden ama. Ve dolayısıyla Müslümanları öldürmek için bir mazeret uydurmaya kalkıştılar. Bakın Mısır'da kıyamet kopuyor. Bu akşam haberleri dinlemişsinizdir. 9 tane şeriat nizamını isteyen 9 tane muvahhid müteşerri, 9 Mısırlıyı idama mahkum ettiler bu akşam. 4000 kişi tutuklu Mısır'da şu anda. Cezayir'de 3000 Müslüman tutuklu. Filistin'de hakeza ne kadar İslam davasına gönül vermiş doktor, mühendis, profesör varsa hepsini kış günü Filistin'den çıkarıp sokağa attılar mı atmadılar mı? Hepsini gördünüz. Niye Amerika bu kadar tedirgin? Vallahi sebebini bulduk. Gidip gelen arkadaşlarımız diyor ki, Amerika'daki misyonerler, şarkiyatçı dediğimiz, oryantalist dediğimiz, Doğu'nun dinlerini yani Hristiyanlığı, Yahudiliği ve İslamiyet'i çok iyi inceleyen, kaynaklarını, kitaplarını inceleyen oryantalist diyorlar, şarkiyatçı, Doğu bilimlerini, Doğu'daki dinleri araştıran kişiler bizzat Amerikan Senatosu'na bir rapor vermişler. Rapor. Ve bir hadis-i şerifi aynen İngilizce tercüme edip yazdırmışlar rapora. Hadis şurada geçiyor, arz ediyorum. Sahih-i Müslim, not alan olursa alsın, Sahih-i Müslim, Ahmet Davutoğlu Hoca merhumun tercüme ettiği Sahih-i Müslim'in 8. cildinin 676. sayfasında geçen bir hadis. Bu hadis Amerikan Senatosu'na intikal etmiş. Şimdi anlatacağım şimdi. 676. sayfa. 8. cilt.
Arapça Sahih-i Müslim'i olanlar da Kitabul İmare Bab 1 Hadis 10. Kitabul İmare, Sahih-i Müslim'i Arapça kitabı olanları diyorum. 1. Bab 10. hadis. Aynen Amerikan Senatosu intikal etti. Hadis uzun bir hadis. Efendimiz aynen şu metinlerle şöyle ifade ediyor. Usaybetün minel müslimin. Bakın demin Bedir Harbi ile alakalı Arapça metni okurken el-isabetü kelimesi küçük bir cemaat demek, isabe. Burada daha da küçültüyor, usaybe, küçücük bir, hem de nekreyle usaybetün nekreyle gelmiş ki mahiyeti belli değil, kimse teşhis edemeyecek. Hiçbir Amerikan ajanı tespit ve teşhis edemeyecek. Usaybetün minel müslimin yeftetihûnel beytel ebyad beytel kisra diyor hadiste. Kıyamete yakın mahiyetleri ve miktarları önceden tespit edilemeyecek olan küçücük bir İslam cemaati, küçük bir İslam cemaati yeftetihûnel beytel ebyad, Beyaz Sarayı çok kolaylıkla ele geçirecekler diyor. Bu Beyaz Saray nedir, nerede? Hadis devamı, Beytel Kisra, Hristiyanların başı olanın sarayı olacak diyor. Bu Hristiyan dünyanın başı Amerika, Beytel Ebyad dediğiyle Beyaz Saray. Aynen doların üzerinde Beyaz Saray'ın resmi var. Altındaki yazıyı okuyun İngilizce. The White House yazıyor. White House demek beyaz ev. Arapça hadiste de El Beytel Ebyad diyor. Beyaz ev diyor. Bunu alır almaz, bunu görür görmez telaş, panik, bela başlıyor. Ve George Bush diyor ki eyvah, vaktiyle Hazreti Muhammed Konstantiniye, İstanbul fethedilecek dedi, fethedildi. Öyleyse Amerika gidecek diyor, gidecek diyor. Telaş buradan başlamıştır. Açıkça ifade ediyorum. Vallahi Amerika telaş içinde, panik içinde şu anda. Bir taraftan mahiyeti meçhul olan hastalıklar kırıp geçiriyor, bir taraftan kokain, eroin, uyuşturucu maddeler 100 Amerikalının 70'ini kemiriyor böyle.